Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Diyanet fetvalarıyla hayatımızı karartmak isteyenlere karşı yükseliyor. Söyledikleri her sözle yaşam tarzımıza, dinlediğimiz müziğe, ettiğimiz dansa tepki gösterenlere karşı yükseliyor. Bu hayat bizim, size ne diyoruz, kime ne diyoruz? En yüksek şekilde alkışlarımız, ıslıklarımız, zılgıtlarımızla sesimizi çıkartıyoruz.
Diyanet fetvanı al başına çal!
Asgari ücretin açlık sınırının altında olduğu bir dönemde ilk çocuğa tek seferlik beş bin, genç yaşta evliliklerin önünü açmak için otuz yaş altında evlenenlere iki yıl ertelemeli, yüz elli bin faizsiz kredi bir müjde gibi sunuluyor. Adalet Bakanlığı artan kadın cinayetlerine karşı önleyici yasaları uygulamak bir yana cezasızlık politikalarıyla failleri cesaretlendiriyor. Diyanet geçmişten bugüne hutbeleri ve fetvaları ile kadın, çocuk ve L G B T artı düşmanlığı tırmanlan-, tırmanlandırıyor. Aile içi istismarı meşrulaştıran fetvalarından, kadınların bedenleri üzerine verdiği hutbelerin yanı sıra kadınların miras hakkına da saldırıyor. Ağustos ayından beri her cuma verdiği hutbeler ile kadınların medeni haklarına saldıran Diyanet, anayasa ile alt-, güvence altına alınan eşitlik ilkesine saldırarak suç işliyor. Çocuk yaşlı gibi toplumsal yeniden üretim alanlarında bakım emeğini kadınların sırtına yükleyerek kâr eden kapitalizm, esnek, güvencesiz ve yarı zamanlı çalışma ile kadınların kutsal ailelerin içine hapsetmeye çalışıyor. İ L O yüz doksanı imzalayan ama uygulamayan sarı iktidarı, iş yerlerinde yaşanan tacizi, şiddeti ve mobbingin üstünü örtüyor. Her şeye maydanoz A K P ve suç ortakları kadınların nasıl giyinmesi, nasıl yaşaması, nasıl doğurması gerektiğine karışma haddini kendinde buluyor. Konserleri, tiyatroları yasaklayan, kadın şarkıcıları kıyafetlerinden dolayı hedef gösteren, Manifest grubuna yönelik linç girişiminden sorumlusudur. Kadınlar yaşadıkları şiddeti tek tek anlatırken erkeklere dokunmayan yargı, kadınları kıyafetleri ve danslarını bahane ederek gözaltına alıyor. Sesimizi kesemez, şarkılarımızı ve danslarımızı engelleyemezsiniz. Kendinden olmayan herkese savaş açan A K P'ye karşı emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz, özgürlüğümüz, haklarımız için mücadelemizden beri birbirimizden vazgeçmiyoruz.
Bizi hapsetmeye çalıştığınız iki oda bir salon evlere, kutsal ailelerinize sığmıyoruz, sığmayacağız. Ne sizin kadın düşmanı yasalarınızı tanıyoruz, ne de hutbelerimizi. Taleplerimiz net. Kadına yönelik şiddete karşı etkin yasalara uygulansın. Nafaka, boşanma, miras hakkına yönelik saldırılara, kadınların bedenleri üzerinden fiili olarak yasaklanan kürtaj ve sezaryen doğum uygulamalarına son verilsin. İLO yüz doksan uygulansın.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!